Nereye gidiyorsun?
Ben erkek arkadaşım e, rock müziğini çok seviyor.
Aha.
E, rock gecesi için bilet aldı. Farklı farklı rock müzikler çalacak. Ben de ona katılacağım, eşlik edeceğim.
Peki gel bakalım. Böyle gel. Su.
Üzerindeki kolyen fazla, çantan fazla diyorum, kemerin fazla diyorum, eldivenin fazla, ayakkabın da uyumsuz diyorum. O yüzden sana iki veriyorum.
Yani rock tarzını biraz araştır diyorum sana.
Ben de üç aldım biliyorsun.
O çanta ne alaka diyor zaten kombininle. Saçların o kolye olmaz. Önün çok karışık duruyor. Ya genel olarak bir beğendim beğenemedim arasındayım ama saçlarını bir toplu görseydim, çantayı görmeseydim belki.
Ben çantanı çok uyumsuz buldum. Bir de eğer buradan e, gümüş detaylı bir kolye göbeğine kadar gelecekse kemerini bu kadar e, ka- kalabalık tutmaman gerek gerekiyordu.
Çanta ben buraya ait değilim diyor.
Altına giydiğin pa- e, ceketi, eteği de hiç beğenmedim. Botunu da beğenmedim. O yüzden üç verdim. Ama saçlarını beğendim.
Tamam, teşekkürler.
Peki hazır mısın?
Hazırım.
üç nokta bir ile jürinin karşısına geçebilirsin.
Rukiye hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Ee, idare eder, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Üçüncü günün senin. <sighs> Şimdi e, rock konsere gidiyorsun. Yani bir mekana.
Konser parti, evet.
Eteğini beğendim. Ee, üzerindeki böyle bir fazla fazla şey, kolyeler, kemerler vesaire biraz rock tarzındaki şey yansıman, yansımantan, yans, yansıma, yansımatman istemiştin.
Yansıtıyor, yansıtıyor.
Bende de oluyor bu
Yansıtmak,
<laughs> Hah, yansıtmak.
hep.
yansıtmak istemişsin.
Uh be. Ee, ama ayakkabı, ben ayakkabıda kaldım. Çok fazla platformlu ve şey, e, ruganlı. Onu biraz daha postal, e, daha e, az platformlu e, ayakkabı kullanabilirsin, kullanabilirim bunun altında.
Hmm,
Çantada da sevmedim. Çanta biraz e, abiye kaldı.
Parlak mı? Abiye mi?
Evet, abiye kaldı. Böyle yani şimdi arkadaşı bir tanesinde belki çantası var diye böyle bir şey.
Metal çanta mı kullansam, ne kullansam?
Belki, belki böyle bir şey daha iyi olurdu. Ama tekrar Rock, rock tarzında e, farklı bir şey olması gerekiyor. Tatlısın, iyi görünüyorsun ama tabii ki eksikler var.
Evet, tamamlamaya çalışacağım. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
E, temanı sevdim. E, rock dediğimizde böyle biraz daha siyah makyajlar, her yeri zımbalı, karışık, daha asi, daha agresif bir tavır gelir. Ama bir de rock'ın rock chic diye bir tarz vardır. Şık bir rock'tır. O daha feminendir.
Hı
Aslında sen onu yorumlamışsın. Çünkü sen feminen bir kız olduğun için rock'ı feminenleştirmişsin. Bu da zaten olan bir tarz.
hı.
Ee, ben zımbalı kemerini, takılarının dengesini beğendim. E, Bunu ben rock chic dediğim için, şık rock dediğim için bu eteğinin feminenliğini ve saçını da birleştirdim. Sadece çantanı beğenmedim.
Çantam.
Burada ben yine e, kemerin gibi, kemerine uymasa da zımbalı bir çanta, küçük bir çanta isterdim.
Çantayı atayım ben. Hı hı.
E, o zaman tam bir e, şık rock ruhunu bize yansıtırdın.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Ama yorumunu beğendim.
Evet. Gayet uygun giyinmişsin. Yani bir rock konserine ya da partisine nasıl gidilir? Aynen böyle gidilir. Saçlar çok güzel. Zaten yüzün çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, ben burada çantayı çok e, abiye buldum.
Hı hı.
Yani buna daha böyle spor ve dediği gibi Nur'un daha böyle zımbalı bir çanta daha güzel olurdu.
Evet, daha sert bir çanta.
Ben postallarını da beğendim. Bir yan dön bakayım. Yo, ben beğendim. Çok güzel. Postalların da çok güzel olmuş. Gayet iyi gözüküyorsun bir rock partisi için.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl puanlar? Mutlu musun?
Ee, puanlar yani düne göre yine iyi, daha da iyi ol- olabilir. Olacak da inanıyorum. Ee,
Tekno'dan rock'a niye döndün?
e, tekno şöyle, e, ben ekip arkadaşlara söyledim. Çünkü tekno zaten vardı ve nedense şu hani daha rock hissettim.
Öylesin.
Dedim ki hani içime sinmedi tekno. Sonra ben de değiştirdim. O şekilde oldu.
on dört nokta bir ile seni yerine uğurluyorum Rukiye.
Teşekkür ediyorum.
Günü tamamlıyoruz. Podyumun kapanışını yapmaya geliyor Pınar podyumda.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben işte Benim Stilim programına gidiyorum.
Buraya geliyor.
İçimdeki bu son zamanlarda ağladığım üzüntüyü böyle yüzüme vurmak istemişim. Yani bu benim üzüntümün görseli. Öyle.
Ruha içim dışıma çıktı diyorsun.
Evet, içim dışıma çıktı yani. Nasıl gösterebilirim bunu dedim. Makyajla göstereyim dedim. Yani bu benim üzüntümün görseli yani artık. Çünkü ağla ağla nereye kadar artık?
Yani bu sessiz bir çığlık.
Evet.
Kombini iyi, kombini iyi.
Şimdi bak içinden na- neler çıkacak.
Kombini iyi yani. Makyajdan iki puan kırdım.
Bak şimdi Pınar'ın içinden neler çıkacak puanları gör.
Yok, çıkabilir. Sıkıntı yok. Sorun değil. İstediği, istedikleri puanları verebilirler.
Evet, bir Ayşegül iki vermiş.
Ama şey yani ben kombinime istiyorum yani yorum.
Berfin iki vermiş.
Hani makyajımı geçtim, makyajımı konseptimle uydurmaya çalıştım çünkü.
İşte.
Sibel sen yap ya, mantıklı yapıyorsun yorum.
Şimdi ben seni öncelikle tebrik <clears throat> ediyorum. Burada herkes, ben dahil, kendimi güzel göstermeye, beğendirmeye çalışıyorum. Yani insanların fikrini önemsiyorum. Ama sen önemsemiyorsun. Bu cesareti gösterip bu makyaj ve bu saçla bu podyuma çıktın. Öncelikle bravo. Çok iyi anlıyorum neler hissettiğini arkada konuştuğumuzda. Ama şimdi ben burada hani kızlara mesela üç verdiğim kızlara bakınca ben sana daha yüksek veremem. Hak olmaz.
Hı hı.
Ama kafayı kenara atınca, önünü kapatınca e, kombinini beğendim yani uyumlu buldum siyah. Ama sen güçlü bir kızsın. Böyle ağlayarak değil, gülerek gelmelisin.
Berfin.
Ben beğenemedim ya, bilmiyorum. Makyajın çok güzel olmuş, saçların da değişik, güzel. Sadece o em- o emeğe verdim.
Makyajı sen mi yaptın?
Aşkım güldün mü?